Peki baktığınız zaman sizin için mutlu bir evliliğin sırrı nedir?
Bana sorma kuzum, bana buna soruyorsun işte.
Bu şey etmedi.
Ben sevmiyorum ki, ben mutlu olayım ya.
Sen ona sorma, bana sor. Bu severek almadı beni ya. Ben bunu severek aldım. Ben çok mutluyum. Ama bu mutsuz. Ondan.
Bu kadar basit.
Nedir mutsuzluğunuzun sebebi?
<laughs>
Söyledim ya işte. Sevdiğini alamadığı için. Ben bunu sevdiği kızın elinden aldım.
Sus.
Susun ev ya.
Telefonda olmaz oğlum.
Olur olur. Çek kızım çek.
Televizyona neye çıkar olmaz yani.
Peki eşinizden geçmişe
Sevene sevdiğine varsın.
dönecek olsanız eşinizden mehir olarak ne talep ederdiniz?
Hiçbir şey istemem, kendin isterim.
Peki siz mehir olarak bir hakkınız olmuş olsa, bir erkek olarak, evet
Ay canım benim.
He.
erkeklerin hakkı yok ama öyle bir hakkınız olmuş olsa eşinizden ne talep ederdiniz?
Beni bırak.
Hemen bırakmayı.
Aa, ben asla bırakmam bunu. Bırakmam bırakmam.
Oğlum ben bundan röportaj yapın oğlum. Ben ne diyeceğim size? Ben sevmiyorum ki, istemiyorum ki.
Aynen.
Peki son olarak eşinize ne söylemek istersiniz?
Ben
Vallahi eşime son olarak 48 yıllık evliyim. Bu zamana kadar bir rahatsızlık yaşamadım. Bundan sonra yaşatmamasını isterim. Saygılarımla.
Siz ne söylemek istersiniz eşinize?
Öpüyorum sizi.
Allah razı olsun, bir şey demedim diye diyemeyeceğim de yani.
Bak kestim koydum ne diyecek?
Bir şey diyemeyeceğim. Az söylenecek her şeyi söyledi.
Her şey bizim gibi olsun, dövüşmesinler.
Ha, o diyor nicak olmaz.
Ha, saygı göstersinler birbirine şu varlıkta, yoklukta, darlıkta.
Ya bırak o evliliğin de işte bu. Tuzu biberi, o tuz biber olmadan yemek yenir mi ya?
Aynısını söylüyorum oğlum. Çok huzurluyum, çok mutluyum. Allah razı olsun. Herkesten de bu anlayışı beklerim.
Peki eşinize son olarak bir parça söyleyecek olsanız bu hangi parça olurdu?
Vatanımıza, milletimize. Aman Eşref canım Eşref, uykudan uyattın beni, kana boyadın beni. Bak sus diye. Hadi öpüyorum sizi.
Teşekkürler.